Massimo favorilerimle karşınızdayım. Yaz akşamlarında benim gibi uzun kollu giymeyi seviyorsanız bu triko takım yıldız bir parça arkadaşlar. Çok hoş bir aksesuar istiyor tabii. Yine bu keten pantolonla devam edelim. Ben öncelikle kalıbına bayıldım. İç gösteriyor, bir iç rengi ten rengi bir em, iç çamaşırı istiyor. Üstümdeki bluzu da çok sevdim. Ama pantolon çok güzel. Yine bu e, bu ayakkabılar rüya değil mi? Bayıldım, çok tatlı. İki tane keten elbise gördüm. Bir tanesini denedim. E, beline bir böyle zincir kemer istedi. E, ama çok güzel bir kapsül gardırop parçası. Yine takılarına bakın. Bu elbise çok hoş arkadaşlar. İhtiyacınız varsa buna bakın. Massimo'nun kemerleri çok güzel. Hepsi çok güzel. Öneririm kemer ihtiyacınız varsa. Napa deri çanta. Bu beyazı arkadaşlar. Ve bu siyahı yine ihtiyacınız varsa gerçekten fiyat performans ürünü. Daha böyle hani yurt dışında yaşayan, soğuk biraz serin yerlerde yaşayanlar için triko bir üst ve böyle bir pantolon öneririm. Daha geniş kesim bir sandalet arayanlara bir öncekini öneririm. Bu ayakkabıların hepsi çok güzel arkadaşlar. Bu sandalet çok güzel. Bakın derim. Daha fazla stil ve alışveriş tüyosu için beni takip edin. Sevgiler.